Onun için bu noktayı, bu konuyu burada noktalıyorum Seyit Ali Dedem. Namaz. Çünkü bugüne kadar en büyük problemlerden bir tanesi. Alevi toplumun da bize en çok sorduğu soru. Biz niye namaz kılmıyoruz? Beş vakit namaz var mı? Namazın şekli böyle midir? Gerçekten e, burası çok önemli Seyit Ali Dedem. Şunu ben ifade etmek istiyorum ki öncelikle beş vakit namaz, yani hamse salat veya da beş vakit namazı biz size farz kıldık, bunu yerine getireceksiniz diye bir ayet var mı? Veya da parça parça her ayetten toplayarak mı beş vakiti gündeme getirdiler? Hazreti Peygamber Miraç'a giderken gerçekten beş vakit namazı getirdi mi? Bugün Sünni kardeşlerimizin kılmış olduğu namaz ve namazın rekatları Hazreti Peygamber kılmış mıdır? Biz bu sorulara ne yapacağız? Biz bunlara cevap vereceğiz. Öncelikle Kur'an-ı Kerim'de güzel canlar namaz diye bir kelime yok. Namaz Farsça bir kelime olup Allah'a yalvarmak, yakarmak ve dua etmek. Salat, salat aynı anlamda. İçten Rabb'i anarak ona yalvarmak, tövbe etmek, istemlerini ondan dilemek. Dua, Türkçe aynı şey. Salatın karşılığı dua etmek, zikretmek, ibadet etmek, Allah'a yalvarmak, ona niyaz etmek, içten bir gelen bir sevgiyle ona yönelmek. Şimdi Sünni kardeşlerimiz bizi asırlardır beş vakit namaz kılmadığımız için bizi Müslüman olmamakla, bizi İslam'ın gereklerini yerine getirmemekle, bakın açık söylüyoruz. Kur'an-ı Kerim'de İslam'ın şartı beştir diye bir ayet yok. İslam'ın şartı kelime-i şehadettir, namazdır, oruçtur, haçtır, zekattır diye bir ayet yok. Bunlar Kur'an'ın içerisinde Allah tarafından zikredilmiş ama şekil bakımından, yorum bakımından farklı olan şeylerdir.